Düşüreyim mi?
<laughs> Allah! Daha nereye gideceğiz? Kaç kaç kaç. Kediye mi gidiyorsunuz? Yavaş düşersiniz. Yavaş yavaş gidin. Hadi gelin gelin, o gelir, arkamızdan gelir. Hadi gelin. Kayarsın kayarsın kayarsın, yavaş annem. Heh. Heh, hadi bakalım. Tamam. Siz yavaşça gidin, o gelecek. Gel Cengiz Han sen de. Hadi bakalım. Hani kar atın birbirinize. Hani kartopu oynamıyorsunuz. <laughs> Aa, abi sana kar... Kayarsın kayarsın Doruk. Doruk anneciğim buz her yer, kayarsın. Tamam buradan bak, şunları al. Şunlar kar atın. Heh. Orada daha çok var. Bak bak orada var. Alın oradan kar. Doruk kar al oradan. Bir şey olmaz bak. Al. Aha. Yavaş yavaş anneciğim. Buz. <laughs> Yavaş Cengiz Han, düşersiniz. Yavaş at Umut, yavaş. <laughs> Yavaş at. Bak gördün mü? Buralar yumuşak ya. Nereye? Ama herkes burada. Sen neden oraya gidiyorsun? Kayacaksın ama. He? Umut abim burada anneciğim. Doruk. <laughs> Kürek arkanda al. Hadi hazır mısın Doruk? Bana bak, bana bak. Niye gelmiyor kız? Heh. Doruk düşersin. <laughs> İpten tutun Doruk, ipten tutun. İpten tutun. Heh. Ayaklarını kaldır, ayaklarını kaldır. <laughs> El salla anne. Bana bana. Hoppa. Kalk kalk kalk. <laughs> Ne demek kalkamıyorum? Azıcık öne doğru gel. Öne doğru gel azıcık. Heh. Tamam, hazır mısın? Hadi bakalım. <laughs> Kendi yöntemlerimizle kaydırıyoruz Doruk'u. Hadi bakalım. <laughs> Hop. <laughs> Nasıl Doruk, güzel mi?
He.
Cengiz ondan daha güzel.
Kardan adama mı gidelim? Biz düşmeyelim de Ayşe. <laughs> Cengiz Han da geliyor Doruk.
Ne diyor burada?
Daha nereye gideceğiz? Kaç kaç kaç. <laughs> Tamam şimdi dönüyoruz, tamam mı? Sıkı tutun. Döndür ayağınla, döndür döndür döndür. Heh. Bırak bırak. Bırak. Heh. Ayaklarını kaldır sen, kaktırma, ben çekeceğim seni. Ayaklarını kaldır. Heh. <laughs> Anneciğim bir bırak, ipi bırak anneciğim. Bakalım. Gelin bakalım. Hadi bir el sallayın Cengiz Han. Doruk el salla. <laughs> Hadi gelin bakalım. Ben arkayı görmüyorum. Doruk nasıl? Kaymak güzel mi? Hoşuna gidiyor mu anneciğim?
Merak ettim.
Bunu Ayşe teyze yaptı sizi kaydıralım diye. Bak kayıyorsun, gördün mü? <laughs> Bir de bak bana, anneye de bak.
Ayaklarım kalkıyor bile.
<laughs>
Bir şey oldu, bir.
He?
Bir şey oldu bu.
Neresi pis oldu? Olsun, su evde düzeltiriz onu, yıkarız, tamam mı? Ayağını kaldır ama. Ağacı da ağır olur Allah.
Ayaklarını yerden kaldır Cengiz Han. Çekemiyorum. Düşüreyim mi sizi? Düşüreyim mi?
<laughs> Allah!
Eyvah!